Hadi hadi hep beraber hadi havaalanına gidelim, havaalanında uçalım biraz hadi. Havaalanına uçalım biraz hadi hadi hadi.
<laughs> Evet. Bu sefer de Free for All maçındayız tekrardan. Terminal, aslında İngilizcesi terminal olan bu gerizekalı haritada şimdi sizlerle ekranın tam ortasında bakın ileride görmüş olduğunuz kırmızı renkli uçakta yazan şeyin olduğu bu gerizekalı haritada savaşacağız. Görmüş olduğunuz gibi salak salak insanların valizleri falan var etrafta. Setting up game. Waiting for other players. Evet, tekrardan burada salak silahları seçiyorum. Her zaman olduğu gibi Grenadier, First Recon, Overwatch. Bu sefer hadi yine First Recon'ı seçeceğim. Evet, şimdi oyun başladı. Bakalım kaç kişiyiz oyunda? Kaç kişiyiz? Elektronik, Z, C, Z, G, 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 göt baş, göt, kıç baş. Evet, şimdi buradan böyle ilerleyelim. Bakalım ne olacak. Bakalım burada kankiler var mı? Evet kankiler, anam çıktı yine başladık tekrardan yandı. Evet tekrardan dayandı. Çok güzel oldu. 50 bin tane mermi harcamama rağmen bir türlü öldüremedim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kazma gibi. Evet. Tekrardan giriş yapıyoruz oyuna. Daha emin olun bir de anam burada bir tekrardan dayandı. Stuck on you, stuck on you, stuck on you. Anam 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 ey tey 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 tey. Çık lan. Çık ulan anam, bu ne Playboy? Playboy mu var burada? Ne var burada? Bu ne? Bu kim? Anam tam bomba atarken dayadılar. Evet, tekrardan buradan giriş yapıyoruz. Bakalım ne olacak şimdi. Bu taraftan gidelim bu sefer de. Bu sefer de buradan gidelim. Bir dakika dur, bir rahat verin bir. İnternet kafe. İnternet kafe var burada. İnternet kafe var. İnternet kafe. Seks sitesi. xxx.com xxx xvideos xxxbunker.com aynı zamanda xvideos aynı zamanda da xxx x x x x x dayadılar arkadan. Gerçeği oldu. Tam internette seks sitesine girerken bu ne? Patates bir şey, domates püresi. Gitar şeklinde bunlar. Neden böyle? Allah'ım tekrardan dayadılar. 2 saniye bir rahat verin. Bu ne? Yo. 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 Evet, tekrardan buradan giriş yapıyorum. Buraya yukarıdan bir şeyler geçiyor. Anam binalar falan yıkılıyor. Uçak uçak geçiyor. Tamam, sanıyorum buradan bir şey olmayacak. Bir dakika rahat bırakın. Birini öldüreyim artık yeter. Rahat bırakın artık. Bu ne? Hı? Hı? Burada uçak mı var? Anam tekrardan dayadılar. Ne oluyor? Neden habire ölüyorum? Neden habire ölüyorum? Ne yapıyorum ki ben yanlış ne yapıyorum? Anam kola makinesi, kola içeceğim. Kola. Kola makinesi açıl. Düğme yok. Düğme açılmıyor. Anam. Kola içeyim derken öldüm yine. Evet, tekrardan buradan böyle gidelim. Hı? Bu ne? Araba, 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 bir bırakın. Arabayla dolaşmak istiyorum ben. Neden bırakmıyorsunuz beni? Ha, uçağa bineceğim. Uçağa bineceğim. Çekilin. Çekilin, uçağa bineceğim. Uçağımı kaçıracağım. Çekilin. Elimde silahla koşuyorum. Uçak. Allah'ım bir bırakın da gideyim be. Bir bırakın uçağa bineyim. Uçağa bineyim. Motor. Motorun tipe bak. Motorun tipe gel. Motoru patlatacağım. Motoru patlatacağım. Hadi patla.
Hiçbir şey olmadı. Niye olmadı? Ay bu ne? Balon. Balondan çıkayım yukarı bakayım. Burada bir Kamil. Bu ne burada? Kamiller toplanmış buraya. Değerli Kamil adayları. Evet. Tekrardan salak salak gidiyorum. Evet o uçağa bineceğim. Artık yani bunun kaçışı yok. Hiçbir şekilde bunu engelleyemezler. Bu ne? Burada patates. Bu ne? Bu ne bunlar? Ekmek mi var? Sandviç var burada. Sandviç var burada. Sandviç var. Bu ne? Bu ne? Patates, soğan bir şeyler var orada anam. Her şey patladı. Arkadan yine birileri dayıyor. Bir dakika rahat bırakın bir. Rahat bırakın da bir yemeğimi yiyeyim. Evet. Yemeğimi yiyeyim. Bir bırakın da rahat bir yemeğimi yiyeyim. Yemeğimi yiyeyim. Bırakın da bir yiyeyim, yiyeyim, yiyeyim. Bırakın bir. Tekrardan ayağa kalkayım. Blok blok. La, bu ne ana? Ana paralara bak, paralara gel. Paralar. Evet tekrardan ana bu sefer uçağa yetişeceğim. Çekilin, uçağa yetişmem lazım. Çekil, çık ulan, çık çık. Kimsin oğlum sen? Kimsin oğlum? Evet tekrardan dayandı. Tekrardan dayandı. Şimdi tekrar ana bu ne? Burada çantalar falan filan var. Ben bineceğim. Çekil çekil de bir kere bir tane adam vurayım. Çekil. Bir tane adam vurayım. Çekilin. Anam vurdum. Comeback. Comeback yaptım. Come shot yaptım. Tekrardan dayadılar. Tekrardan dayadılar. Kim dayıyor anlamıyorum. Göremiyorum bir